İskenderun Körfezi'nde bir yük gemisi fırtına nedeniyle sürüklenerek karaya oturdu. İskenderun Körfezi'nde dün başlayan ve giderek etkisini artıran fırtına hayatı olumsuz etkiledi. Özellikle deniz trafiğini etkileyen fırtınada İskenderun Körfezi'nde demirde bulunan Moraz isimli kuru yük gemisinin çapası fırtına nedeniyle kırıldı.
He, iyi. Başka? Şimdi kapat telefonu, Morat bekliyor. Eğer kayaların üstüne atmazsan kayaların üstüne.
Sürüklenen gemi özel bir limanda karaya oturdu. Gemiyi kurtarmak üzere bölgeye İskenderun Liman Başkanlığı tarafından römorkörler sevk edildi.